Selamun Aleyküm. Değerli öğretmenlerim, kıymetli velilerim ve sevgili öğrencilerim. Bir Ramazan ayının daha sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bu yıl koronavirüsü illeti nedeniyle biraz Ramazan ayımız buruk geçti. İftarlarımız biz bize geçti. Dolayısıyla Kadir Gecesi'ne de böyle buruk bir duyguyla erişmiş bulunmaktayız. Bin aydan daha hayırlı olan bu Kadir Gecesi, Kur'an'la ilişkimizi gözden geçirmek, başta Rabbimiz olmak üzere kendimizle, çevremizle ve bütün kainatla ilişkilerimizi tevhid, adalet, merhamet ve güzel ahlak üzere yeniden düzenlemek için önemli bir fırsattır. O halde Allah'ın sonsuz rahmetinin yeryüzünü kuşattığı bu esenlik gecesini gafletle geçen yıllarımızın telafisi için bir fırsat olarak görmeliyiz ve en verimli şekilde değerlendirmeliyiz. Öncelikle bütün hata ve günahlarımıza tövbe etmeli ve bir daha aynı yanlışlara yaklaşmama azmi ve bilinciyle Allah'tan af dilemeliyiz. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek geceyle ilgili olarak kim inanarak ve sevabını Yüce Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Bu gece Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet şeklinde dua etmemizi Peygamberimiz tavsiye etmiştir. İçten ve samimi dualarımıza bütün insanlığı dahil ederek kin, haset, nefret, korku, ümitsizlik ve ötekileştirmenin olmadığı, güven, sevgi, saygı, kardeşlik ve dayanışmanın hakim olduğu bir hayatın ve dünyanın inşası için çalışma azmimizi yenilemeliyiz. Bunu başardığımızda gönüllerimize huzur ve inşirah, hanelerimize sükunet ve bereket, toplumsal hayatımıza merhamet ve adalet egemen olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Türk milletinin ve İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Yüce Rabbimizden oruçlarımızı ve tüm dualarımızı, ibadetlerimizi kabul buyurmasını, bu gecenin İslam aleminin birlik ve beraberliğine, insanlığın sıhhat, hidayet, barış ve huzuruna vesile olmasını niyaz ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Rabbim bu geceyi inşallah hakkıyla değerlendiren kullarından eylesin.